Merhaba Army kanalınıza hoş geldiniz. Sonuna kadar hak ettiğimiz ve almamız gereken dört tane ödül var. Bizim Bangtan'ımız M T V Avrupa Müzik Ödülleri'nde dört kategoride aday gösterildi. Oy vermemiz gereken kategoriler en iyi grup, en iyi pop, en iyi K-pop ve en büyük hayranlar. Şu an sadece iki kategoriye oy verebiliyoruz. Bunlar en iyi pop ve en iyi K-pop kategorileri. En iyi grup ve en büyük hayranlar kategorileri henüz açılmadı. Onlar açılana kadar bu iki kategoride adaylı olan çocuklarımıza oylarımızı verelim. Oy hakkı sınırsız. Her kategori için her on saniyede bir oy kullanabilirsiniz. Hesap açmaya da gerek yok hem. Verdiğim linke tıklayın ve dilediğiniz kadar oy verin canlarım. Linki hem açıklamaya bırakacağım hem de sabitli bir yorum olarak paylaşacağım. Oylama on bir Kasım gece ikide sona erecek. Ödül töreni ise on dört Kasım'da. Muhtemelen geçen seferki gibi şu an açılmayan diğer iki kategori Instagram hesabı üzerinden olacak. O zamana kadar parmaklara kuvvet canlarım. Zaten ödül töreni yine yaptı yapacağını. Aldığımız kategoriler dışında da olmamız gerekenler vardı ama ekleme zahmetinde bile bulunmamış. Rekorlar kıran Permission to Dance ve Butter en iyi video ve en iyi şarkı kategorilerinde adaylıklar elde edememiş nedense. Bu yüzden sektörü ayakta tutan, rekorlar kralı olmasının yanı sıra bize aşk dolu bakışlar atıp dillerinden bir an olsun düşürmeyen Bangtan'a hak ettiği ne varsa verelim Army. Ara ara boş kaldık mı siteye girip iki oy vermek bizim için çocuk oyuncağı zaten. Haydi Army, parmakların gücü adına oylama bizi bekler. Sizi morluyorum, hepimize kolay gelsin.